BEP açılımı bireyselleştirilmiş eğitim programıdır. Özel gereksinimli öğrenciler için uygulanan bireysel eğitim planıdır. BEP, özel gereksinimli öğrencinin eğitsel gereksinimlerinin en üst düzeyde karşılanmasını sağlamak üzere hazırlanır. Öncelikle çocukların duygusal, zihinsel, sosyal ve akademik alanlarda yapabildikleri dikkate alınır. Dil ve iletişim becerileri göz önünde tutulur. Bunların sonucunda bireye kazandırılacak davranışların neler olduğu ortaya çıkar. Bu da BEP'in içeriğini oluşturmaktadır. Peki BEP hangi öğrenciler için hazırlanır? BEP özel gereksinimli olarak belirlenen öğrenciler için hazırlanır. Her özel gereksinimli öğrenci için ayrı ayrı hazırlanmalıdır. Aynı zamanda okul yaşantısında akademik zorluk yaşayan öğrenciler için de BEP uygulanabilir. BEP'in amacı çocuğun eğitsel değerlendirmesini yapmaktır. Bunun için tüm gelişim alanlarındaki güçlü ve zayıf yönlerini saptar ve gereksinimlerini belirler. Aynı zamanda çocuğun tüm gelişim alanlarında sahip olduğu becerileri dikkate alarak çocuğa uygun eğitim verilmesini sağlamaktadır. Türkiye'de 1997 yılında 573 sayılı kanun hükmünde kararname, 2006'da Özel Eğitim Hizmetleri Yönetmeliği yürürlüğe girmiştir. Bu iki gelişme neticesinde Türkiye'de özel gereksinimli her çocuk için BEP sorumlu olmuştur.